Çiğdem Karaaslan hanımefendi. Efendim, ben sayacağım. Değerli protokolümüze kısaca anlatayım. Ben sayacağım. Benim saymamın sonunda değerli protokolümüz şanlı bayrağımızı kaldıracaklar ve start gelmiş olacak. İlk araç efsane pilotlar onlar. Medeni Soysal, Eren Allar için sayıyorum. 4, 3, 2, 1, Vezirköprü startında. Deli gibi çıkardı o araçlar. Gördünüz. Riskli bir durum var görevli arkadaşlardan. Herkesi geriye atmalarını rica edeceğim. Araçların taş atma problemleri olabiliyor. Lütfen bu konuda dikkat rica ediyorum. Ve gelen pilot da çok akıllı bir pilot değil. Kesinlikle. Efendim, bizim sporumuzda bir laf vardır. Allah aramıza akıllı yollayıp da huzurumuzu bozmasın derler. Ben de her zaman derim ki bu kadar deli bir araya gelmişken değerli protokolümüzdeki gibi velileri de başımızdan eksik etmesinler efendim. İkinci start. Sayın Vekilimiz Çiğdem Kararslan. Bu yarışçıyı iyi izledik dedi. Karadeniz'in en son şampiyonu İsa Yaşar. 4, 3, 2, 1, İsa Yaşar. Versa. Efendim S3'ün 2023 şampiyonları onlar. Efendim klasman S3'te yarıştılar. Biraz egzoz sesi duymak istiyoruz. İstanbul egzoz sesi duyalım deyince pilot yerinde duramıyor. Efendim bir alkış istiyorum onlara. Kahramanmaraş pilotları Mesut Kara, Emrullah Gözübaş onlar. Değerli kaymakamımız verecek startı. Sayın Özgür Kaya. 4, 3, 2, 1. Klasman S3 Kahramanmaraş geliyor. Çok yakışıklı bir araç gelecek şimdi. Efendim Yakup Çiviç Korgan pilotu Yakup. Klasman ikincisiydi. Bu sefer iki ev sahibi. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Özgür Kaya ve Sayın Murat Gül beraber verecekler Yakup'a. Umarım uğurlu gelirler bir start olur. Ben ortamı bir kontrol etmek istiyorum. Onların startı. Yakup için sayıyorum. 4, 3, 2, 1. Yakup Çivi. Biz ondan çok uğraştık. Suavi Erdin. Erdinç Türkmen. Efendim Trabzon pilotları, Fahri Karadeniz şampiyonları, Fahri şampiyonlar. Biraz uğraşıyoruz. Evet, hızlandıralım. Delirtecek bu araç. Suavi Erdin, Erdinç Türkmen. Sayın Belediye Başkanı veriyor startı. 4 geldi. 3, 2, 1, geliyor. Bir devlet adamı geliyor. Gelen adam devlet adamı. Pardon. Şaşırmışım, özür. Devlet adamımız birazdan gelecek. Sayın İl Başkanım. Efendim Sayın Cumhuriyet Başsavcımız verecek. Özellikle ceza kesimlerin efendim. Özel pilotlardır. Bu adamları izleyin. Benim arabama vuruyordu bu arabayla. Beyşehir. Ebu Bekir Uysal için sayıyorum. 4, 3, 2, 1. Ebu Bekir Uysal. Coşkuya bakın siz. Efendim Samsun Büyükşehir Belediyesi emekleri çok büyük. Şu anda SSV TV YouTube'dan canlı yayında. Sevgili Murat canlı yayına devam ediyor. Beyşehir. Sayın Mehmet Köse. Barış Kaygana'ya verecek startı. Çarşambalı onlar. Biraz hızlı start dediler. 4, 3, 2, 1. Barış Kaygana. Yeni araç, devlet adamı.
Efendim Durmuş Durmuş kendisi. Sayın İlçe Başkanımız startını verecek. O devlet adamı biliyor musunuz? Muhtar o. Kendine devlet adamı denmesinden çok hoşlanıyor. Fatsa pilotu Durmuş Usta için sayıyorum. 4, 3, 2, 1, 1. Egzozu bile benimle oynadı. Beyşehir geldi, Beyşehir. Eski bir şampiyon araçla yarışacaklar. Eskiden önünü göremeyen Caner Bal vardı, o pilottu. Diye kopilot yaptılar. Ramazan Karaçelik bu sefer pilot. Efendim İlçe Gençlik Spor Müdürü çok emeği var üzerimizde. Caner Bal ve Ramazan Karaçelik ama bu sefer Caner Bal yana atılmış durumda. Onlar için sayıyorum. 4, 1, 1. Bu adamları izleyin. Bu adamlar izlenesi adamlar. Çok sevdiğim pilotlar onlar benim. Samet ve Talent Babiloğlu kardeşler.
Niye? Bekle.
Efendim değerli protokolümüz aramızdan ayrılıyorlar. Emekleri için lütfen bir alkış verir misiniz? Çok teşekkür ediyoruz. Efendim Tuncer Üstündağ bize gönül verdi. Çok teşekkür ediyorum. Hani gerçekten büyük bir organizasyon. Ana sponsorumuz. Bir saniye lütfen. Bir can var orada. Bir sokak köpeğimiz herhalde. Onu çıkartıyoruz. Güvenlik bizim sporumuzda her şeyden önemli. Efendim ana sponsorumuz kendisi. Peli Parkı. Çok güzel bir marka, ben Kahramanmaraş'tan duydum isminizi. Bizim de bugün ana sponsorumuz. Samet ve Talat Babiloğlu kardeşler onlar. İzleyin bu adamları. Onlar için sayıyoruz. 4, 3, 2, 1.
Yeni araç, yeni araç. Eğlencenin kralı onlar. Kayseri pilotları. Ertan İstanbulluoğlu kopilotluğunu yapıyor. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz startı verecekler. Siz okumuş adam yetiştiriyorsunuz ya. Aha bunlar da okumalı. Çok akıllı adamlar değiller. Ali Küçük Ersöz pilot. Klasman S2'de yarışacaklar. Onlar için sayıyoruz. 4, 3, 2, 1. Yeni araç Kayseri. Çok eğlenceli adamlardır. O eğlenceyi görün. Ve yıllardır bizim artık dostluğumuzun pekiştiği Sayın Jandarma Komutanımız, ilçe komutanımız bize hep ev sahipliği yaptılar. Ünye'nin tek aracı onlar. Efendim Yelkovan kardeşler. Öyle desem şu anlık daha iyi. Bakın bu start uğurludur. Bu startı unutmayın. Sayın Jandarma Komutanımız veriyor. Ünye için sayıyorum. 4, 3, 2, 1. Lütfen dikkat. Lütfen delinin önde gideni. Ömer Faruk Seven kendisi. Fuat sen sus bire. Sus bire. Etapta konuş. Sayın İlçe Emniyet Müdürüm. Efendim, tüm emniyet teşkilatıma ben bir alkış istiyorum. Ve bir alkış daha. Ne olur beni bağışlayın, bir an için unuttum. Mehmetçiğimize, değerli jandarma komutanımız şahsında, Mehmetçiğimize bir alkış gelir mi? Teşekkürler ediyorum. İlçe Emniyet Müdürüm dediğim gibi verecek startı. Deli adamlar Ömer Faruk Seven, Fuat Bezölçen. Onlar için sayacağım. 4, 3, 2, 1, 10. Serhan Acar nerede? Serhan Acar'ı da görelim. Ha pardon, özür dilerim. Özür dilerim, affedersiniz. Katil katil. Ben onlara gerçekten katil diyorum. Çok ilginç pilotlar. Önünde araba çıktığını görmeyen bir adam. Zeki Kuru kopilotluğu yapıyor. Süleyman Şen. İzlenecek adamdır. Süleyman her zaman şov vermeyi bayılır. Burada bakın araçlar benzinli, araçlar dizel vesaire vesaire. Pilotların hepsi LPG'li, gaz verin onlara. Efendim Süleyman Şen için sayıyorum. 4, 3, 2, 1, start.
Efendim Mehmet Kuzubaş. Bizim startlarımızı verdiler. Önden isim okuyamadım ya. Affedin beni. Sayın Cumhuriyet Başsavcım gelecek. Mehmet Karababa'yı ben davet etmek istiyorum. Sayın Savcım, bu arabanın ismi bizde Lada Cruiser'dır. Lada Cruiser denir bu araba. Beklenmeyen işleri yapar. Hacı Kıvrak Murat Kan ikilisi. Keyifliyiz değil mi? 4, 3, 2, 1, yeni araç, yeni start. Lada Cruiser. Şimdi zurnanın zırt dediği yer derler ya. Serhan abi seni alayım bak, zurnanın zırt dediği yer burası. Müziği bir alalım. Arkadaşlar seyrettiğiniz pilot Offroad camiasında Vezirköprü gazisi olarak tanınır. Kendisi Hasan Armutçu. 8 taklatmışlığı var burada. Lastik patlatmışlığı var. Burnunu dikmişliği var. Ya vukuatsız yarışı yok. İnatla buraya gelmeye devam ediyor. İzleyin. Bir kazası, bir vukuatı mutlaka olacaktır. Burak Baydere ile birlikte yarışacak. Ankara pilotu. Efendim biz onları ekranlardan tanıyoruz. Startı Serhan Açar verecekler. Federasyon Genel Sekreterimiz. Televizyonlarda çok çok gördük. Efendim katıldınız, şeref verdiniz. Teşekkür ediyorum. Start geliyor. Hasan Armutçu. 4, 3, 2, 1. Yeni araç Klasman 3. SSP'ler. Bakın bu araçlar şovun ta kendileri. Aa, AFAD müdürümüz. AFAD müdürümüze bakın bize desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Efendim ben bir Kahramanmaraşlıyım. Sizlerin Kahramanmaraş'ta Samsun AFAD olarak çalışmalarınızı izledim. Gönlünüze yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Gerçi bu milletin her bireyi oradaydı. Ben bu milletin bir evladı olmaktan gurur duyuyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, kendisi S3'te yarışıyordu. En son araba yakmasıyla tanınır. Vukuatsız yarış olmaz. Bu sefer SSP'ye geçti. Kaan Karagaç bu sefer onun kopilotluğunu yapacak.
Ergün Çirkin, Ankara pilotu. Alkışınızı rica ediyorum. SSP özellikle seyredin. Şov bunlarda. Ergün Çirkin için geliyor. 4, 3, 2, 1. Afat veriyor startı. Şimdi anlatacaklarım var. Çoğunuz bu pilotları tanımıyorsunuz. Benim en eski pilotlarım onlar. Adil Müftüoğlu abim. Bu adam için benim bir tabirim var. Bu tabiri asla unutmayın. Bal eski petekten çıkıyor diyorlar ya. Adil Müftüoğlu Antalya pilotu. Adil Müftüoğlu veriyor startı. Hem MEMOK üyesi kendisi, hem sosyal yardımlaşma ilçe müdürümüz. Efendim Adil Müftüoğlu seyredilesi pilottur. Burada çok kişi tanımıyor. İlk defa ulusal yarışa çıkacak. Adil abi. 4, 3, 2, 1. Adil Müftüoğlu geliyor. Çok özeldir dedim ya. Bal eski petekten çıkar, gidiyor orada. Ya araç bitmiyor ya, yeter ya, ben yoruldum. Ne bu arkadaş, işinizi bitirdiniz. Evet sponsor. Ben fişekçiyi görüyorum orada. Bakın hem kulüp üyesi hem sponsor. Teşekkür ediyoruz. Yürekli adamsın. Efendim Can Tunay Açıkgöz. Minik'le birlikte yarışıyor. Halil kardeşim, Halil Hakkı, Mersin pilotları. Onlar için sayıyoruz. 4, 3, 2, 1. Can Tunay Açıkgöz. Turboyu sökmüşler. Arabanın klasmanı düşmek için. Ali Seydi Akıbrak. Serkan Sivrioğlan. İlçe Tarım ve Orman Müdürümüz startı verecekler. Fethiye pilotları. Hazır mıyız arkadaşlar? Görüntü. En son takla olmasın gene. Sonra hastanede tren yapıyoruz. Efendim Ali Seydi Akıbrak. Son 4, 3, 2, 1. Fethiye geliyor. Yine. Bir SSV. Yıllardır yarışlarına bayılırım.
Efendim Salih Sefa Can verecekler. Küçük kızlarıyla, bineklerle birlikte startı. Salih Bey'in bizim üzerimizde çok emeği var. Onlar benden çok fırça yediler gelene kadar. Benim kardeşlerim onlar. Çağdaş Bağdatlı, Ulaş Özden ikilisi, Osmaniye pilotları. Şovlu çıkacağız değil mi? Efendim SSP klasmanı. Osmaniye için sayıyoruz. Son 4, 3, 2, 1. Ulaş tutundu bir kere. Sakarya'nın en güzel adamları onlar. Sakarya'nın temsilcileri. Sakarya her sene efsane yarışçılarıyla tanınır. İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz. Efendim Sakaryalılar her daim motor sporlarındaki en üstün adamlar, en iyi adamlar olarak bilinir. Efsane Sakarya diyoruz onlara. Efendim Engin Başkurt ve Şükrü Mindillioğlu. Bende nefes kalmadı biliyor musunuz? Ne kadar çok araba. Daha da araba var ya. Engin Başkurt, Şükrü Mindillioğlu için sayacağım. Sakarya için 4, 3, 2, 1. Sakarya geliyor. Şimdi Kadirli Offroad Kulübü. Asılları Osmaniye, kendileri Kadirli toplama bilgisayar gibi kulüp. Kulüp başkanım var ya, Metin abi, Bilal abi buraya gel. Şimdi güzel bir alkış isteyeceğim. Bir pilotları tanıtayım. Mehmet Demirel çok gerekli değil, kırığın önde gideni pilotumuz. Co-pilotumuz efendim bu sefer Fetah Yiğit'le birlikte yarışacak ama ne için? Co-pilotu onun terörle mücadele gazimiz Hilmi Demirel'di. Hafif bir rahatsızlığı var. Fettah bu sefer Mehmet'e eşlik edecek. Efendim Hilmi Demirel için terörle mücadele gazimiz. Bir alkış istiyorum. Mehmet Demirel, Fettah Yiğit için sayıyorum. 4, 3, 2, 1. Kadirli geliyor. Kırıklar geldi. Biri Samet Kaynar. Diğeri Mükerrem Toplucuoğlu. Samet'in 2023 sezonunda en iyi uçuşa sahip olduğunu biliyoruz. Çok gaza gelen bir pilot. Samet Kaynar, Mükerrem Toklucuoğlu için. Son 4, 3, 2, 1. Onlar geliyor.
Metin Yılmaz. Startı o versin bu sefer. Efendim New Jersey'den. Ben bin kere onların şehrini yanlış okudum. Safranbolu'dan. Şeyhmus Bey, oldu mu? Hard Off üyesi Metin Yılmaz verecek startı. Harun Ulusoy, Cem Oğuz. Son 4, 3, 2, 1. Cem Oğuz geliyor. Geçen yıl Vezirköprü'nün seyircinin sevgilisiydi onlar. Hoppa, burada yangınlar olacak. İsmail Karancı, Murat Karancı. Değerli avukatımız, baro temsilcimiz startı verecekler. Karancı kardeşlere. 4, 20'de duramıyor. 3, 2, 1. Land Rover geliyor. Defender. Ve bizim yarışta görev alan araçlarımız alkışlarınız eşliğinde onları alıyorum. Start değil, alkışlarınızı rica ediyorum. Haftalardır bu yarışı hazırlıyorlar. Efendim pazar günü hep birlikte olalım. Ben sürçülisan ettiysem af diliyorum. Efendim heyecanın dibine vuracağız. Pazar günü ben sürçülisan ettiysem hepinizden af diliyorum tabii. Bir alkışınızı alırım. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.